Şimdi yükseklik dik inilendir. Yüksekliğimizi çizdik, tamam mı? Gösterdik. Şimdi açıortayı çizeceğiz. Açıortay için açıyı iki eş parçaya ayıracağımdan dolayı açıyı iki eş parçaya ayıracağımdan dolayı kenar çizgileri üst üste gelecek ve açtığım zaman oluşturacağım çizgi benim için ne olacak? Kenarortay olacak. Şey, açıortay olacak. Özür dilerim. Tamam mı? Şimdi gelelim bu sefer de şeye. Ee, kenarortaya. Kenarortay için bununla bunu birleştirmem lazım. Bu sefer. Şurayı. Kenar çizgileri. Bir iz oluşturdum kenarortay için. Ben şuradan çıkıp geleceğim. Tamam. Biraz eğri, eğri oldu. Düzeltelim onu. Bu da V. Bu da nedir? Kenarı iki eş parçaya ayıran.